Um, so this is a new soap opera, and um, tell us first of all what is it all about, and um, do you do you expect it to be successful in the Middle East?
Ee, Asi burada bitti. Ee, aradan beş ay geçtikten sonra ben tekrar yeni bir diziye başladım. Aşk ve Ceza, şu an işte e, onu çekiyoruz. Ee, tahminimce o da bir iki yıl kadar burada sürecek. Ee, galiba bir sene sonra, iki sene sonra da N B C'de tekrar yayınlanır diye tahmin ediyorum onu da. Dizimizin adı Aşk ve Ceza. Ben orada e, Anadolu'da e, doğmuş, büyümüş. Daha sonra eğitimini İstanbul'da tamamlamış, İtalya'da çalışmış. E, kendi ailesinden biraz uzakta kalmış. Dolayısıyla onların e, gerçeklerinden uzakta kalmış e, birisi olarak e, yetişmiş birini oynuyorum. E, sonrasında abisi ve babasını kaybettikten sonra bütün büyük bir aşiretin başına geçmek zorunda kalıp e, bütün yanlışları düzeltmeye çalışan, bununla savaşan, e, bir taraftan da e, aşkı için savaşan Savaş adlı karakteri oynuyorum.
Okay. Now, so do you think that when you shoot this is for the Turkish market, but do you really think that there is millions of people in the Middle East who's gonna watch you as playing Savaş in this character?
E, onu göreceğiz. Onun için pek bir şey diyemem yani ama e, seyircinin yine seveceği bir dizi yapıyoruz. Türkiye'de çok e, sevildi. Şu anda e, iyi reytingler alıyor burada. E, Orta Doğu'da da sevilir diye düşünüyorum. Çünkü bizim hikayelerimiz çok da farklı değil e, sizlerden. Yani kültürümüz de çok farklı olmadığı için e, ben e, Orta Doğu'da da sevileceğine inanıyorum.
Okay, so hold on.
Evet.
So we see you today, and you were acting, and you repeated the same thing on the phone, taking the jacket all the time.
<laughs>
Do you get bored from doing the same thing?
E, şimdi tabii yani dizi setleri, sinema öyle. Yani tiyatro bunlardan daha farklı olduğu için tiyatroda bir kere de her şeyi bir kere de yapıyorsunuz ama dizi setinde de buna e, kendinizi buna kanalize ediyorsunuz. E, sürekli bunu yapıyorsanız artık bir taraf bir yerden sonra alışıyorsunuz tabii ki ama ister istemez insansınız tabii ki, bazen konsantrasyonunuz bozulabilir. Çok normal. Benim de tabii öyle olduğu zamanlar olmuştur. Ama genelde <clears throat> bir şeyi en fazla en az bir dört beş altı kez tekrarladığımız oluyor aynı şeyleri. Telefonu açtık. Yine aynı şekilde şaşırman gerekiyor. Aynı şekilde gülmen gerekiyor. Ee, belki yine kızman gerekiyor ve her defasında kendinizi ona hazırlamanız lazım. Tabii dizinin de işte zor olan tarafı bu.
So do you want the viewers to see you always serious, you know, who's always in love with one woman, you know, doesn't do anything, or do they want to see another side of Murat Yıldırım, very funny and joking with everyone, and which character?
E, yani normal hayatımda e, Demir Doğan'dan tabii ki farklı yönlerim var ama Demir Doğan'a ait e, şeylerim de vardır İlla ki. Çünkü o yani kendi içimden çıkardığım bir karakter benim. E, kendime ait şeyler mutlaka var orada. Bakışlar var, e, duruşlar var, konuşma tarzı illaki var ama bütün hayatım boyunca bir Demir Doğan gibi yaşamıyorum tabii ki. Yani ondan daha farklı, daha e, biraz daha renkli yaşadığımı söyleyebilirim. E, daha daha geniş yaşıyorum hayatı, biraz daha farklı. Ama de, demir gibi yaşadığım anlar oluyor. E, gözleriyle konuşuyor konusunda e, bazen söze gerek kalmıyor. Bir bakışınız yeterli olabiliyor oyun için. E, orada da onları kullanıyoruz.
They allowed us to be behind the scene and we've seen the acting. Do you see it as real or do you see it as partly acting?
E, tabii şimdi e, biz diziyi bir bölümü altı günde çekiyoruz. Yani bir sinema filmi e, sayfası kadar seksen doksan sayfalar çekiliyor birçok sette. Bir sinema filmi çeker gibi e, özen göstermeniz ve altı günde çekmeniz tabii ki imkansız. O yüzden dünyanın her yerinde diziler e, biraz daha az detaya girerek, e, hatta çok daha az detaya girerek çekiliyor. Daha yüzeysel çekiliyor tabii ki. E, ve siz de bu hıza ayak uydurmak zorundasınız. E şimdi altı gün çekim yaptığınız bir işte illaki çek, e, yayınlandığı günle çakışma durumları olabiliyor. Ben mesela ilk on on beş gün, on on beş bölümü çok iyi takip ederim ama daha sonrasında takip etme olasılığımız çok düş, azalıyor çünkü işi bir an önce yetiştirmeniz gerekiyor. Bir an önce yetiştirmeniz gerekiyor. Bu fast food gibi bir şey yani işte. Öyle olunca çok da fazla e, irdeleyemiyorsunuz bazen her şeyi.
Mm.
Yani kendi adıma ben e, yani bazen izliyorum ama bazen de izleyemiyorum diyebilirim.
Okay, that's fine.
Karakter var. Onunla tanışmayı ister miydi, hayal eder miydi?
Yani isterim, belki de oradaki bütün e, şöhretim <laughs> ona bağlıdır. Ondan dolayıdır yani.
Okay, I can't smile, <laughs> so I have to do it again. Okay, what do you say?
Ee, he said.